Merhaba sevgili arkadaşlar. Merkez sistem yerden ısıtmamız tam randımanlı çalışmıyorsa ilk olarak ne yapmamız gerekiyor? Kolektörlerin ısısına bakmamız gerekiyor. Kolektörler sıcak mı soğuk mu? Debimetreleri kontrol ediyoruz. Evet, kolektörler soğuk. Hem gidiş hem dönüş hattı soğuk. Ana borulara bakacağız arkadaşlar. Ana giriş borumuz burası. Bakıyoruz soğuk. Yani aşağılarda kontrol edelim. Buralarda soğuk. Buralarda daha çok soğuk. Yukarısı biraz ılık. Burada bir filtremiz mevcut. Filtremizi sökeceğiz. Ön filtremiz bu. Tortu tutucumuz. Bakalım içinden neler çıkacak hep beraber gözlem. Oh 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 maşallah. Ağzına kadar dolu. Pas var. Ee, kazandan gelen partiküller filtre tutmuş. Eğer bu filtre olmazsa bizim sistemimizin iç kısmında tıkamalar yapacak. Bu daha da zor olacak. Evet, filtremizi suyla yıkadıktan sonra tekrar yerine aynı şekilde.